İsmi yaşatılan Yüksel Yalova Güzel Sanatlar Lisesi okul yetkilileriyle birlikte iki bin yirmi bir Mehmet Akif Ersoy yılı taçlandırmaya karar veren eski bakan ve Adnan Menderes Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yüksel Yalova resim yarışması düzenledi. Düzenlenen yarışmada otuz ayrı Mehmet Akif Ersoy resmi sergilenmeye hak kazandı. Aydın Yüksel Yalova Güzel Sanatlar Lisesi'nde düzenlenen resim sergisinin açılış törenine eski bakan ve A D Ü İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yüksel Yalova başta, Aydın Vali Yardımcısı Doktor Mehmet Gödek Merdan, Asal Bölge Başkanı Albay Hakkı Aktan Armağan, AK Parti Efeler İlçe Başkanı Hüsnü Elbir'le AK Parti Efeler Kadın Kolları Başkanı Hümeyra Ege, Aydın İl Milli Eğitim Müdürü Seyfullah Okumuş ve Müdür Yardımcıları, Efeler İlçe Milli Eğitim Müdür Vekili Cüneyt Karademir, Türk Kızılayı Çine Şube Başkanı Erden Kaya, Yüksel Yalova Güzel Sanatlar Lisesi Müdürü Osman Girgin ve diğer okul müdürleriyle Güzel Sanatlar Lisesi'nin öğretmen ve öğrencileri katıldı. Düzenlenen resim sergisi açılış töreninin sunumunu Müdür Yardımcısı Ayşen Altuntaş yaparken, açılış konuşmasını da Yüksel Yalova Güzel Sanatlar Lisesi Müdürü Osman Girgin gerçekleştirdi. iki bin yirmi bir yılının İstiklal Marşı'nın kabulünün yüzüncü yılı olduğunu belirten Aydın İl Milli Eğitim Müdürü Seyfullah Okumuş, A D Ü İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yüksel Yalova'nın teklifiyle bu yarışmanın düzenlendiğini belirtti.
İnternet e, kullanımıyla ilgili olarak e, üniversitemiz Adnan Menderes Üniversitesi İletişim Fakültesi Emniyet e, Müdürlüğümüz ile işbirliği içerisinde bir protokol imzaladık. Bu protokol kapsamında öğrencilerimize e, güvenli internet kullanımıyla ilgili e, gerek akademisyenlerimiz gerekse işte e, Emniyet e, Müdürlüğü'ndeki diğer e, birimler tarafından e, seminerler, bilgilendirmeler yapılacak. Ben bu e, bu kapsamda da yine başta Sayın Bakanımız olmak üzere e, Emniyet Müdürlüğümüze e, katkısı olan, desteği olan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Yarışmada yaptığı resim birinci seçilen on birinci sınıf öğrencisi Melike Akbaş'ın hediyesini takdim eden Aydın Vali Yardımcısı Doktor Mehmet Gödek Merdan gerçekleştirdiği konuşmada şunları kaydetti.
Sayın Müdürüm, çok değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli öğrenciler, e, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Böyle güzel bir etkinlikte sizlerle beraber olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Tabii sanat çok önemli. Biz sanata çok önem veriyoruz. Okulumuzda Güzel Sanatlar Lisesi olduğu için de ayrıca e, çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Gerçekten öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz çok güzel eserler ortaya koyuyorlar. İşte bugün de resim dalında güzel bir sergiyi gezeceğiz.
E, tabii konu Mehmet Akif Ersoy olunca anlamı ve önemi bir kat daha artıyor. E, ayrıca bunun için de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. E, tabii öğretmenlerimizin hakkı ödenmez. Onlar her açıdan bizi yetiştiriyorlar. E, konu sanat olunca tabii bir kez, bir kez daha bu önem artıyor. E, onun için çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Bakanımıza, üniversitemize, e, fakültemize de çok teşekkür ediyorum. Fakülte ve Güzel Sanatlar Lisesi işbirliğiyle hazırlanmış bir sergi. E, hayırlı uğurlu olsun. E, derece alan e, öğrencilerimizi tebrik ediyorum. E, bunun tabii Sebilürreşad dergisinde yayınlanacak olması da çok güzel bir olay. O açıdan da gerçekten çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum.
Konuşmaların ardından yarışmanın birincisi Melike Akbaş, ikincisi Pelin Gökçen ve üçüncüsü İlhan Demir ödüllerini protokol üyelerinden alırken, mansiyon ödülüne layık görülen Rıdvan Derya, Özlem Ekiz, Berat Taştan ve Belgüzer Cemre Polat'ın ödüllerini de öğretmenleri takdim etti. Daha sonra serginin açılışı yapıldı. Açılışın ardından protokol üyeleri ve davetliler resim sergisini gezdi. Davetlilere okulun resim bölüm başkanı Emine Fida Rüzgar, yapılan eserlerle ilgili detaylı bilgiler verdi.
Daha sonraki aylarda da yine öğrencilerimizin bu resimlerinden, onlardan bahsederek.